Merhaba arkadaşlar. Serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu sefer herkesin sevdiği, geri dönmesini istediği bir karakteri tanıtacağım. Lord Garmadon. Hadi başlayalım. Kanala abone olup, bildirimleri açıp, videolara beğeni atıp paylaşmayı unutmayın. Lord Garmadon, yıkım ustasıdır ve aynı zamanda ninjaların baş düşmanı, müttefiki ve eski akıl hocasıdır. X Spinjitzu, ustasının ilk oğlu, bunun ağabeyi, Misako'nun kocası ve Laloid'un babasıdır. Garmadon, kardeşiyle birlikte ninja sanatını öğrenerek büyüdü. Garmadon, çocukken Karanlık Lord'un dönüşü için değerli bir kap elde etmesi amacıyla çocuğu kötülükle enfekte etmek üzere Overlord tarafından yozlaştırılmış bir yılan olan Büyük Yutucu tarafından ısırıldı. Yutucunun zehrinin etkileri, Garmadon'u Ninjago'nun kahramanlarından biri olduğu süre boyunca sürekli olarak baştan çıkarılacağı daha karanlık bir duruma sürükleyecekti. Yılan Savaşı sırasında Chen, Garmadon'a onun Misako için olan aşk mektubunu imzalattı ve bu da onun Garmadon'u seçmesine yol açtı. Misako'nun yozlaşmış ruhuna rağmen derinden önemsediği Laloid adında bir oğlu vardı. Sonunda zehrin etkisine yenik düştü ve bile girdiği doruk noktasındaki bir savaşın ardından yeraltı dünyasına sürgün edilen kötü bir savaş ağası oldu. Skulin ve Serpentin ile ittifak kurarak altın silahları ele geçirdikten sonra Garmadon daha sonra Overlord'a katıldı, sadece geri dönüşü için bir araç olarak kullanıldı. Laloid, Overlord'u yendikten sonra Garmadon kötülükten arındı ve ailesiyle yeniden bir geldi. Kötülüklerinin kefaretini ödemeyi umuyordu. Garmadon, Usta Garmadon oldu ve Nindroid krizi sırasında oğluna daha da yakınlaştı. Zane, Overlord'u ikinci kez yenmek için kendini feda ettikten sonra Garmadon ve ninjalar Zane'i kurtarmak için bir adaya gittiler. Orada Garmadon'un eski akıl hocası Usta Chen ve adamlarıyla bir çatışmaya yakalandılar. Garmadon, Chen'in ordusunu yenmek için lanetli diyara sürgün edildi. Daha sonra hayaletlerin Ninjago'yu işgali sırasında Laloid babasıyla son bir kez buluştu ve savaşta onun zırhını giydi. Preeminent, Nia tarafından boğulduğunda Garmadon, lanetli diyarın yıkımında öldü ve ayrılmış diyara geçti. Laloid, usta rolünü üstlenerek babasının hayatına saygı gösterdi. Ancak zamanla Garmadon'un oğulları olarak bilinen bir suç örgütü Garmadon'un Oni tarafını diriltmeye çalıştı. Harumi, Garmadon'u içinde hiçbir iyilik kalmayan bir canavar olarak canlandırarak grubu başarıya götürdü. Laloid'u neredeyse öldürdükten ve ninjaları görünüşte yendikten sonra Garmadon İmparator Garmadon olarak hüküm sürdü ve Ninjago şehrinde tahribata neden oldu. Onu istila ettiğinde Garmadon Laloid'u ninjaların savaşmasına yardım etmek için onu serbest bırakmaya ikna etmeyi başardı. Usta ve ninja ile yaratılış kasırgasını kullanarak Oni'yi yendikten sonra bilinmeyen yerlere doğru çıktı. İki ayı köyü halkıyla karşılaştı, Kuma'nın ayılarına ve eski hain düşmanı Mogra'nın önderlik ettiği kızıl kargalara karşı savaştı ve derinlerde gerçekten istediği şeyin kurtuluş olduğunu fark etti. Kısa ömürlü hükümdarlığı sırasında Ninjago halkına karşı işlediği günahlardan kendini kurtarmaya kararlı olan Garmadon, Ninjago kameramanı Winnie'yi bulup onunla yaşamaya başladı ve Christopher adlı bir bitkiyi besleyerek empati hakkında bilgi edinmeye devam etti. Ancak Overlord ve Kristal Ordusu Ninjago şehrine saldırdığında Garmadon barış yeminini bozar ve Lalo'yla üniformunun kilidini açmayı öğretmeye yardım eder. Daha sonra Ninja'nın Overlord ile savaşmasına yardım eder. Overlord'un üçüncü yenilgisinin ardından Garmadon, Christopher'ı uzak bir dağa yeniden diker ve oğlu, ailesi ve haksızlık ettiği kişilerle barışmış olarak Spinjitzu Manastırı'nı yeniden inşa etmek için ninjalara ve birçok müttefikine katılır. Bu video da buraya kadardı. Uzun bir videoydu ama güzel oldu. Başka bir tanıtım videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.